Afrika'nın kalbine hoş geldiniz. Çarpıcı doğal güzellikleri, çeşitli kültürleri ve Kongo Nehri'nin kendisi kadar zengin ve derin bir tarihe sahip bir toprak. Genellikle gözden kaçan Demokratik Kongo Cumhuriyeti, sınırları içinde keşfedilmeyi bekleyen bir deneyim hazinesi barındırıyor. Bu seride bu büyüleyici ülkenin gizli mücevherlerini ve ikonik simgelerini ortaya çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Yaşamla dolu yoğun yağmur ormanlarından aktif bir yanardağın için yanan kalbine kadar, bu toprakları tanımlayan vahşi güzelliğe ve ham güce tanık olacağız. Kaçırmamanız gereken 10 inanılmaz tarihi ve turistik yeri keşfetmeye hazır olun. Öyleyse bana katılın, her köşesinde maceranın beklediği Afrika'nın kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım. Yolculuğumuz Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin doğu kesimlerinde, Virunga Milli Parkı'nın Zümrüt Kucağı'nın açıldığı yerde başlıyor. 1925 yılında kurulan park, doğanın kalıcı gücünün ve korumanın öneminin bir kanıtı olarak duruyor. Burada yükselen volkanlar ve yemyeşil ormanlar arasında yaşam bir şekilde yolunu buluyor. Dünyadaki nesli tükenmekte olan dağ gorillerinin dörtte birine ev sahipliği yapan Virunga, bu görkemli yaratıkların yaşamlarına bir bakış sunuyor. Nazik doğaları ve karmaşık sosyal yapıları görülmeye değer bir manzara. Ancak bu parka ev sahipliği yapan sadece goriller değil. Gölgelikten sarkan şempanzelerden yoğun çalılıklarda gezinen orman fillerine kadar Virunga, şaşırtıcı bir biyolojik çeşitlilik yelpazesine sahiptir. Su aygırları nehirlerin çamurlu kıyılarında yuvarlanırken canlı renkli kuş sürülerinin hava gösterileriyle gökyüzünü boyar. Virunga, zorluklar karşısında bile doğanın direncinin parladığını hatırlatıyor. Her köşesinde keşif vaadi taşıyan ve yaşam senfonisinin kadim ağaçlar arasında yankılandığı bir yer. Manzaraya hakim olan Nyiragongo Yanardağı, yeryüzünün altında yatan ham gücün bir kanıtı olarak duruyor. İkonik, mükemmel biçimli konisiyle bu aktif stratovolkan korkaklar için değil. Zirveye çıkmak başlı başına bir yolculuk. Yemyeşil ormanlar ve volkanik kayalar arasında havada beklenti dolu bir yürüyüş. Ancak ödül çabaya değer. Nyiragongo'nun ateşli kalbine bir bakış. Yanardağın krateri, devasa bir lav gölü, dünya dışı bir ışıkla parlayan, kaynayan bir erimiş kaya kazanı barındırıyor. Geceleri göl gökyüzüne ürkütücü bir parıltı yayar, ayaklarımızın altındaki güçlerin sürekli bir hatırlatıcısı. Nyiragongo, doğanın gücünü ve tahmin edilemezliğini hatırlatan, alçak gönüllü bir deneyim. Dünyanın ateş püskürttüğü ve toprağın enerjiyle canlı göründüğü bir yer.
Nyiragongo'nun ateşli yüksekliklerinden ayrılarak farklı türde bir sığınağa yolculuk ediyoruz. Lola ya Bonobo. Huzurlu bir orman açıklığına yerleşmiş bu cennet, hayvanlar alemindeki en yakın akrabalarımız olan öksüz bonobolara sığınak sağlıyor. Zekaları ve oyuncu doğalarıyla bilinen bu nazik maymunlar, habitat kaybı ve kaçak avlanma nedeniyle büyük zorluklarla karşılaştılar. Ancak Lola ya Bonobo'da güvenlik, bakım ve gelişme şansı buluyorlar. Barınağın misyonu, güvenli bir sığınak sağlamanın ötesine geçiyor. Bu inanılmaz hayvanları tekrar vahşi doğaya kazandırmayı nihai hedefleyen rehabilitasyona odaklanıyor. Burada bu nesli tükenmekte olan yaratıkları korumak için yorulmadan çalışan korumacıların özverisine tanık oluyoruz. Lola ya Bonobo, şefkatin gücünün ve gezegenimizin biyolojik çeşitliliğini korumanın öneminin bir kanıtı. Yağmur ormanlarının ortasında umudun yeşerdiği, yaşamı her haliyle koruma taahhüdümüzün bir sembolü. Senfonisi. Afrika'nın kalbinde bir koruma ışığı olarak duran UNESCO Dünya Mirası Alanı Garamba Milli Parkı'na kuzeye doğru ilerliyoruz. 1938 yılında kurulan Garamba, kıtadaki en eski milli parklardan biridir ve tarihi, Afrika'nın azalan vahşi yaşam popülasyonlarını koruma mücadelesiyle iç içe geçmiştir. Parkın uçsuz bucaksız savanları ve ormanlık alanları filler, zürafalar ve çeşitli antiloplar da dahil olmak üzere inanılmaz bir tür yelpazesine ev sahipliği yapıyor.
Ancak Garamba belki de nesli tükenmekte olan Kuzey Beyaz Gergedan'ını koruma çabalarıyla tanınıyor. Bir zamanlar Orta Afrika'da bulunan bu görkemli yaratıklar, kaçak avlanma ve habitat kaybı nedeniyle yok olmanın eşiğine getirildi. Garamba, onların son kalelerinden birini temsil ediyor. Özverili korucuların onları zarardan korumak için her gün hayatlarını riske attığı bir yer. Parkın güzelliği, vahşi yaşamının ötesine geçiyor. Uçsuz bucaksız otlaklar göz alabildiğince uzanırken, nehirler manzarada kıvrılıyor ve kıyıları yaşamla dolu. Garamba, bu vahşi alanları gelecek nesiller için korumanın öneminin bir kanıtı. Yolculuğumuz bizi Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin doğu bölgesinin derinliklerine Kahuzi Biega Milli Parkı'nın zümrüt kucağının beklediği yere götürüyor. Burada sis ve gizemle örtülü, devlerin yönettiği bir alem yatıyor, Doğu Ova gorilleri. Yaşayan tüm primatların en büyüğü olan bu görkemli yaratıklar, nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Ancak Kahuzi Biega'nın korunan sınırları içinde sığınak buluyorlar. Yoğun yağmur ormanlarında yürüyüş yapmak, bu nazik devlerin ayak izlerini takip etmek, kelimelerin zar zor tanımlayabileceği bir deneyim. Parkın biyolojik çeşitliliği, gorillerinin çok ötesine uzanıyor. Yemyeşil yağmur ormanları sönmüş volkanların yamaçlarını kaplıyor, gölgelikleri egzotik kuşların ve geveze maymunların sesleriyle canlanıyor. Şelaleler, yosun kaplı kayalıklardan aşağı akıyor, sayısız yaşamı sürdüren nehirleri besliyor. Kahuzi Biega, doğanın iyileştirme ve yenileme gücünün bir kanıtı. Kadim ormanların dimdik ayakta durduğu, bu yeri doldurulamaz ekosistemleri gelecek nesiller için korumanın önemini hatırlatan bir yer. Güçlü Kongo Nehri'nin kıyısında, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin canlı başkenti Kinshasa yer alıyor. Zıtlıklar şehri olan Kinshasa, gelenek ve modernitenin kaynaştığı, Afrika müziğinin ritimlerinin havayı doldurduğu bir yaşamla dolu. Şehrin kalbi, halkının ritmine göre atıyor. Hareketli pazarlar, renkli kumaşlar, taze ürünler ve sokak yemeklerinin aromasıyla dolup taşıyor. Müzik, yerel barlardan taşarak ülkenin zengin müzik mirasının bir kanıtı oluyor. Kinshasa aynı zamanda tarihle dolu bir şehir. Sömürge dönemi mimarisi geçmişin bir hatırlatıcısı olarak dururken, müzeler ve anıtlar ülkenin karmaşık yolculuğuna bir bakış sunuyor. Ancak Kinshasa'yı gerçekten tanımlayan şey, halkının ruhu. Onların direnci, sıcaklığı ve yaşama sevinci bulaşıcı. Kinshasa, sizi kollarını açarak kucaklayan, eşsiz enerjisini deneyimlemenizi ve gizli hazinelerini keşfetmenizi sağlayan bir şehir.
Kongo Havzası'nın kalbinde, doğanın gücünün bir kanıtı olarak duran, uçsuz bucaksız el değmemiş bir vahşi doğa olan Salonga Milli Parkı yer alıyor. Afrika'daki en büyük korunan alanlardan biri olan bu UNESCO Dünya Mirası alanı, yaşamın kendi hızında aktığı bir biyoçeşitlilik cenneti. Parkın yoğun yağmur ormanı, göz alabildiğince uzanan zümrüt yeşili bir deniz, şaşırtıcı bir tür yelpazesine ev sahipliği yapıyor. Orman filleri çalılıklarda dolaşırken bonobo sürüler yukarıdaki gölgelikten sallanıyor. Hava böcek sesleriyle ve egzotik kuşların ötüşleriyle vızıldıyor. Salonga derinlikleri hala büyük ölçüde keşfedilmemiş bir gizem ve harikalar yeri. Nehirler yoğun ormanın içinden kıvrılarak yol alıyor. Suları timsahlara, su aygırlarına ve çeşitli balıklara ev sahipliği yapıyor. Park gezegenin iklimini düzenlemede hayati bir rol oynayan önemli bir karbon yutağı. Salonga Milli Parkı, bu vahşi alanları sadece barındırdıkları vahşi yaşam için değil, gezegenimizin sağlığı için de korumanın önemini hatırlatıyor. Doğanın hüküm sürdüğü doğal dünyanın gücünün ve güzelliğinin bir kanıtı olan bir yer. Yolculuğumuz bizi ormanın sırlarını gizlice sakladığı bir yer olan Okapi Yaban Hayatı Koruma Alanı'na götürüyor. Ituri yağmur ormanlarına yerleşmiş bu ücra koruma alanı, Okapi kadar anlaşılmaz ve eşsiz bir yaratığa ev sahipliği yapıyor. Genellikle zebra ve zürafa karışımı olarak tanımlanan okapi, gerçek bir bilmece. Çizgili işaretleri, orman tabanının benekli güneş ışığında kamuflaj sağlıyor ve onu bir kılık değiştirme ustası yapıyor. Yüzyıllar boyunca okapi, varlığı efsane ve efsanelerle örtülü olarak sadece yerel kabileler tarafından biliniyordu. Koruma alanının yoğun yağmur ormanı, ekosistemleri yaşamla dolu bir biyoçeşitlilik cenneti. Renkli kuşlar çalılıklarda uçuşurken, maymunlar yukarıdaki dallardan gevezelik ediyor. Hava nemle dolu, nemli toprak ve çürüyen yaprakların kokusu burun deliklerinizi dolduruyor. Okapi Yaban Hayatı Koruma Alanı, dünyada hala doğanın hüküm sürdüğü, gizem ve harikaların bol olduğu yerler olduğunu hatırlatıyor. Ormanın sırlarını dinleyenlere fısıldadığı, doğal dünyanın gücünün ve güzelliğinin bir kanıtı olan bir yer. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ndeki yolculuğumuz sona ererken, kendimizi huzurlu güzelliğin bir yeri olan Kivu Gölü kıyılarında buluyoruz. Yuvarlanan tepeler ve görkemli dağlarla çevrili gölün kristal berraklığındaki suları, masmavi gökyüzünü yansıtarak dingin bir manzara yaratıyor.
Hava temiz ve taze, çam ağaçlarının kokusunu ve kuş cıvıltılarını taşıyor. Renkli balıkçı tekneleri suda hafifçe sallanıyor, ağları gölün nimetlerini aramak için genişçe atılmış. Köyler kıyı şeridini süslüyor, sakinleri gölün ritmiyle uyum içinde yaşıyor. Ancak Kivu Gölü'nün sakin yüzeyinin altında gizli bir güç yatıyor. Derinliklerinde hapsolmuş büyük metan gazı rezervleri, potansiyel bir enerji kaynağı ve yeryüzünün kabuğunun altında iş başındaki güçlerin bir hatırlatıcısı. Güneş batmaya başlarken, suya altın bir parıltı yayarken, çıktığımız inanılmaz yolculuğu düşünmek için bir an ayırıyoruz. Kivu Gölü, zıtlıklar, güzellik ve direnç ülkesi olan Demokratik Kongo Cumhuriyeti keşfimizin uygun bir sonu. Ayrıldıktan çok sonra bile sizinle kalan, doğanın gücünün ve halkının boyun eğmez ruhunun bir kanıtı olan bir yer. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne veda ederken, nefes kesen manzaralarının, canlı kültürlerinin ve insanların sıcaklığının anılarını yanımızda taşıyoruz. Sisli yağmur ormanlarından aktif bir yanardağın ateşli kalbine kadar bu toprakları tanımlayan ham güce ve güzelliğe tanık olduk. Ancak yolculuğumuz burada bitmiyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin sunabileceği çok daha fazlası var. Anlatılmayı bekleyen sayısız hikaye ve henüz keşfedilmemiş gizli mücevherler. Bu inanılmaz ülkenin sadece yüzeyini çizdik. Bu maceraya katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha inanılmaz seyahat içeriği için kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar keşfetmeye devam edin.